Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer yirmi üçte e, logo ve forma nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. E, sizler de biliyorsunuz ki oyunun çıkalı iki gün oldu. Yani dün güncelleme geldi açıkçası ama bugün itibariyle e, oyunun artık çıkış tarihini iki gün olarak sergileyebiliriz. Arkadaşlar her sezon için bunu yapıyoruz. Bu sezonda gene bilmeyenler için söyleyeyim. Çünkü sık sık sor olarak soruyorsunuz. Aynı zamanda işte abi bu geçen sene aynı değil mi? Arkadaşlar aynı olsa bile bir şeyleri güncellemeniz gerekiyor. Yani bazı videoları güncellemeniz gerekiyor. Ben ta Dream League Soccer on yedi on sekizden bu yana bunu sık sık yapıyorum ve videosunu çekiyorum. Aynısını arkadaşlar sizlere gene sunacağım. Şimdi arkadaşlar logo ve forma indirmenin bir e, iki tane üç tane usulü var aslında, sizler de biliyorsunuz ki. Ama ona geçmeden önce arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Biliyorsunuz arkadaşlar kanala abonelik veya like atmak, yorum yapmak, bunların hepsi tamamen ücretsiz ve lütfen arkadaşlar e, kanala abone olduktan sonra zil kısmındaki o bildirimleri de açarsanız çok çok güzel olur. Çünkü videolar erken bir şekilde size ulaşmış olur arkadaşlar. Dediğim gibi abonelik ücretsiz, like atmak, yorum yapmak ücretsiz. Bu katkıları da sunarsanız gerçekten ama gerçekten çok çok güzel olur. Arkadaşlar ana ekrana geldiğiniz zaman sizleri karşılayan tabii ki de böyle bir kısım oluyor. Bu kısma geldiğiniz zaman kulübüm kısmı. Kulübüm kısmında arkadaşlar stadyum, özelleştir, antrenman kısmı var. Siz de burada tıklamanız gereken en temel nokta tabii ki de burası oluyor. Yani burada arkadaşlar, yani şöyle göstereyim sizlere. Özelleştir kısmından, logo kısmından mesela arkadaşlar ben özel logoyu indirdim. Şimdi arkadaşlar bunun linkini ben açıklama kısmına bırakacağım. elli coins'e, yani elli elmasa bunu indirdikten sonra ben açıklama kısmındaki linkten tutup arkadaşlar özel logo diyorsunuz ve buraya arkadaşlar işte yapıştır dedikten sonra şöyle göstereyim arkadaşlar. Yapıştır dedikten sonra burada onayla dediğiniz zaman arkadaşlar Ayaz Game T R logomuzu indirmiş oluyoruz ve buraya arkadaşlar bu şekilde bakın kaydet diyorsunuz veya gelip buraya kaydet dediğiniz zaman Galatasaray logosunu rahat ve güzel bir şekilde indirme şansı elde ediyorsunuz. Peki forma için ne yapacağız arkadaşlar? Ben hemen onu da sizlere göstermiş olayım. Bakın arkadaşlar özel forma indirme yöntemi de var. Burada kendi e, formalarınızı da bu arada yapabiliyorsunuz. Yani bunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Kendi formalarınızı yapabiliyorsunuz ama daha orijinal formalarla oynamak isterseniz e, yapmanız gereken temel şey özel forma diyorsunuz ve yüz elliye açıyorsunuz arkadaşlar. Hemen bunu indirelim. Şimdi arkadaşlar bazılarında parçalı olarak gözükmüyor. Ben bu sitelerin isimlerini söylemeden sizlere aktaracağım daha sonrasında. E, bazılarında net bir şekilde gözükmediği için arkadaşlar ben hemen burayı böyle yapıştırdım. Bakalım formamız güzel bir şekilde inecek mi? Tam böyle usulüne göre inmedi. E, usulüne göre inmemesinin temel sebebi arkadaşlar kullandığımız logonun ee, nasıl diyeyim size, şöyle sil diyelim. Tekrardan özel forma diyelim. Biraz daha parçalı ve pörçekli olması lazım. O yüzden bir geri diyelim. Bir geri daha diyelim arkadaşlar. Ee, bir geri daha diyelim. Hatta şöyle yapabilir miyiz? Süper Lig girip.
Şurada ne yapalım arkadaşlar? Galatasaray'ın eski sezon formalarını beş ay önce güncellenen varmış. Bir bunu deneyelim arkadaşlar. Bakalım boşluk falan var mı? Muhtemelen bunda boşluk yoksa bunda da indiremeyiz arkadaşlar. Ama belli pörçük pörçük boşlukların olması gerekiyor. Bir bunu indirelim, bunu deneyelim. Burada da aynı sorunu yaşarsak evet arkadaşlar orijinal formamızı aslında indirmiş olduk. Çok orijinal gözükmemesine rağmen ki şöyle gösterebilir miyim ya acaba? Bunu döndüremiyoruz mu arkadaşlar? Aslında bunun döndürülebilir kısmı olsa çok daha güzel olacakmış gibi. Bir de bunun şeyini indirelim arkadaşlar. Logo kısmından özel formadan ikinci formalarını indirelim. Buraya geldiniz abi yine aynı şekilde. Geldiniz geriye aşağı doğru inelim. Kaleci değil de acaba iki bu üç bu mu oluyor? Tamam, siyah formalarını deneyelim. Umarım bu orijinal bir şekilde indirmiş oluruz arkadaşlar. Bu da diğer formaları oluyor. Yani ee, şu an gözüken en orijinal haliyle logo ve forma bu şekilde oluyor. Logonun sağ üstte yazılıyor arkadaşlar. Daha farklı formaları da deneyelim tabii ki de sizler için. Mesela mesela ne olabilir? Mesela ne olabilir? Kaleci formasını deneyelim mesela arkadaşlar. Bunu da sizler görmüş olun. Hemen geri dedik. Tekrardan buraya geliyoruz. Buraya geldiğimiz zaman buraya özel forma kısmından yapıştırdık hemen. Ve Muslera'nın klasik yeşilli formalarını görebiliyorsunuz. Tekrardan buraya geldik abi. En az bir karakter girmelisin diyor. Neden bunu e, bu şekilde girmedim onu da bilmiyorum. Şöyle yapıştır. Tekrardan bu formayı da indirmiş olduk ve formalar şu an bu şekilde gözüküyor. Buradan farklı bir forma denemek isterseniz de bunu ben hemen geri gideyim. Mesela herhangi bir lig, herhangi bir takım olabilir. Şöyle geri diyelim abi. Mesela ne olsun? Fenerbahçe'nin formaları olsun ama daha günceli var mı ona bakıyorum. beş ay önce Galatasaray var. beş ay önce Fenerbahçe Spor Kulübü'nün var. Fenerbahçe'nin formalarını indirelim o zaman madem ee, bunu da artık girdik. Burada arkadaşlar istediğiniz takımın formalarını bu şekilde indirebiliyorsunuz. Bakalım bunda sıkıntı yaşayacak mıyız? Hayır arkadaşlar, burada da herhangi bir şekilde problem yaşamadık. Yani sizler de gördünüz ki burada Galatasaray formalarını, Fenerbahçe formalarını veya daha farklı formaları indirme şansı elde ediyorsunuz. Yapmanız gereken şeyler temel olarak basit. Arkadaşlar yakın zamanda ise e, elmas nasıl kasılır, coins nasıl kasılır ile ilgili sizlere detaylı bir video çekeceğim. O yüzden arkadaşlar lütfen ama lütfen takipte kalmayı unutmuyorsunuz. Tekrardan söylüyorum, bu kısma geldiğiniz zaman sağ alt kısmından kulübüm kısmı var. Kulübüm kısmına geldiğimiz zaman burada özelleştir kısmı. Özelleştir kısmına geldiğimiz zaman logo kısmı. Logo özel logo dediğiniz zaman arkadaşlar yapıştır dedikten sonra kopyalıyorsunuz U R L'sini, getirip buraya panoya yapıştırın. Buradan indirebiliyorsunuz ve Galatasaray logosunu kullanma şansı elde ediyorsunuz. Sadece bu mu arkadaşlar? Hayır. Forma kısmına da geliyorsunuz. Aynı zamanda gelip formayı da burada arkadaşlar sil diyerek veya işte yapıştır diyerek toplamda yüz elli artı yetmiş beş olması lazım. iki yüz yirmi beş elmasa burada özel logolar, özel formalar oluşturma şansı elde ediyorsunuz. Benim takımım bu şekilde. Bu arada oyuncuların bilmeyenler için ayakkabı rengini de sizler değiştirebiliyorsunuz. Mbappe'yi böyle yapalım.
Başka var mı baktığım zaman? Messi'miz on numara mı? Messi'miz otuz numara. Ayakkabı rengi bu olsun. Haaland bu şekilde olsun. Haaland içinde bir şeyler. Evet, ayakkabı sarı olabilir. Ronaldo'ya geldiğim zaman görebilecek miyiz Ronaldo'yu, yoksa daha sol tarafta mı kaldı? Çok odaklanamadım. Evet, mesela Ronaldo içinse böyle mavi ayakkabıları tercih edebiliyorsunuz. Bu da sizlere kalmış bir şey. Menajerinizin görünümü de bu şekilde yapıyorsunuz. Bu şu anki kısa saçlı halime benzediği için açıkçası bunu yapmayı tercih ettim. Bu tarz şeyleri de yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi elmas kasma ile ilgili detaylı videoda çekmeye çalışacağım. Bu da sizin bilginize olsun. Çok kısa bir şekilde bir gameplay şeklinde bir video çekelim bakalım hoşunuza gidecek mi arkadaşlar? Hemen böyle bir girişimizi yaptık. Ee, güzel bir kadro. Galatasaray formalarıyla ilk maçımız olsun. Rakipte ise Barcelona formaları var yanlış değilsem. Son maçlar galibiyet galibiyet şeklinde geçmiş. Sizlere oyundaki tüm değişiklikleri de aktarabileceğim bir şeyler paylaşacağım. Rakip çıkacak mı kalacak mı merak ettiğim için. Evet, şu an beklemedeyiz arkadaşlar. Umarım rakipte herhangi bir şekilde bir çıkma kopma falan olmaz. Sizlere de bunları göstermiş olalım. Evet, maça başlamış olduk. E, oyunu nasıl bulduğumla ilgili de şunu söyleyeyim. Ben açıkçası genel hatlarıyla oyunu güzel buldum. E, kötüleyenler elbette olabilir ama grafik ayarlarının yüksek olduğunu, oyunda oynanış olarak biraz daha akıcılığın fazla olduğunu. Tabii arkadaşlar bu oyun sizlerin de bildiği üzere bir D L S, yani bir P E S falanla lütfen kıyaslamayın. P E S'in kalitesi ayrı bir şey. E futbol, yani E futbolun kalitesi, FIFA Mobile'in kalitesi ayrı bir şey olduğu için arkadaşlar lütfen işte bu oyun P E S'ten iyi, şu oyun P E S bundan iyi şeklinde yorumlarınız olmasın. Çünkü her oyun kendi içerisinde özel. Bu özellikleri de lütfen ama lütfen unutmamanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi arkadaşlar biz oyunu oynayabildiğimiz kadar bu sezon oynamaya çalışacağız. Güzel bir şeyler üretmeye çalışacağız. Umarım hoşunuza falan da gider diye temenni ediyorum. Şimdi devam edelim maçımıza. Logo ve forma çok önemli arkadaşlar. Şimdi gole gidiyoruz. Pulisic. Muhtemelen iki geldi. Evet, Luka Modric. Çok hızlı başlangıç. Acayip hızlı başlangıç ve Luka Modric'in golü. Şu an için muazzam gidiyoruz. Hakan. Pulisic sağ kanattan. Şöyle bunu da verelim. Bu arada bunu hemen orta, defansife, ortaya her şeyi çekebiliyorsunuz ki çok tehlikeli geldik yine. üç mü geliyor? İyi bir yere gönderdik. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Mbappe. Ne? Mbappe bu kaçmamalı gözüm benim ya. Yani yüzde doksan dokuzluk gol pozisyonu bu. Hemen ofansif derseniz oyuncularınızın hızlı bir şekilde öne çıktığını görüyorsunuz. Bunu deneyiniz arkadaşlar. Yani mesela hemen geriye koşsunlar. Defansif dediniz. Oyuncularınız daha hızlı şekilde geriye koşuyor. Evet.
Sergio Ramos. Hata yaparlar mı? Yaparlar. Ronaldo defansif olduğumuz için şu an arkadaşlar ortaya alalım. Bu arada uzun toplarda ee, sizlere şöyle söyleyeyim. Daha falsolu gidiyor. Ee, aynı zamanda arkadaşlar şey var, siz söyleyin. Yaprak, ölü yaprak vuruşu var, onu da belirtelim. Şimdi Cristiano Ronaldo ile geldik. Muhtemelen üç geldi çünkü bomboş. Acayip oyun. Easy game. Easy win. Mbappe biraz daha sanki biraz daha iyi olabilirdi görüntü kalitesi açısından. Ama genel hatlarıyla tabii ki de e, oyuncular biraz daha gerçekçi duruyor. Kartların biraz daha iyileştirilmiş olduğunu görebiliyoruz. Sizler de takdir edersiniz ki Sterling. Hiçbir şey yok gibi. Güzel top tekrardan bize geldi. Mbappe'den Luka Modric'e. Luka Modric yapma Phil Foden. Ya bu sezon oyunu oynayabildiğimiz kadar oynamaya çalışacağız. Pulisic, Neymar. Güzel yere gönder diyecektim ama Phil Foden. Kalidou Koulibaly. Fabinho, Pulisic. Ya Pulisic'i ne alaka oynatıyorum bilmiyorum ama muhtemelen arkadaşlar bir görev vardı bu hafta. Ondan ötürü bu hafta diyorum, bugün ya da dün ondan kalma kadro olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar genel hatlarıyla videomuz bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki bir videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
It's with the striker.